Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler deyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Dertler verip dermanlar rahatlasın, hastane kapılarına bakmasın. Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de sizlerle birlikte değerli izleyicilerim, sizlere ne yapacağım ilk önce söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte patlıcan közlemesi tarifim var. Bugün sizlere patlıcan közlemesi tarifi çekeceğim. Önceden biz patlıcanlarımızı közlemiştik, dolaba atmıştık. Sizlere de şöyle bir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle güzelce poşetleyip dondurucumuza attık. Şimdi ben bunu bir gün önceden çıkarttım. Güzelce buzla çözüldü. Patlıcanlarımızı bildiğiniz yani normal közledik. Şimdi sizlerle patlıcan közlemesi nasıl yapılır onun videosunu çekeceğim sizler için. Şöyle ilk önce şuraya tavamı koyayım. Şöyle sizlerle de ocağımızı yakalım. Şöyle ocağımızı güzelce yakıyorum. İçerisine sıvı yağını ilave ediyorum şu anda sizlerle birlikte. Soğanları doğrayacağım. Şöyle soğanlarımızı doğruyorum. Şöyle zaten çoğu kişi aynı şekilde ben gibi doğrar. Hiç tahta kullanmadan. Eğer kanalımı hala yeni görüyorsunuz ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bundan sonra videolarımda değerli izleyicilerim böyle ekranların karşısına çıkacağım artık. Normalde böyle çıkmıyordum, böyle çekilmiyordum yani. Mutfakta hiç böyle kendim görünüp hiç çekim yapmamıştım. Bu bir ilk oluyor yani. Umarım sizler de bu videomu da beğenirsiniz. Hatta yorumlara böyle video çekmemi isteyenler olsam böyle çek desinler. Önceki gibi çekmemi isteyenler önceki gibi çek desinler. Yorumlarda yazsınlar yani. Çoğu izleyicim zaten böyle kameranın karşısında kendi çekmemi istiyordu. Onlar için de bugünkü videomu kendim çekeyim paylaşayım dedim. Bundan sonra da sizler isterseniz böyle çekip paylaşırım. Böyle aslında kameranın karşısında birazcık sizlere bakmayınca biraz utanıyormuş gibi oluyor. Konuşmaya öyle fazla utanmıyorum da değerli izleyicilerim. Bir anda kapıdan dedem falan girerse videom yarım kalır diye şey yapıyorum ben. Bu arada telefonda hafıza sorunu vardı. Sizler de biliyorsunuz zaten. Sizlere de söylemiştim videolarımda. Telefondaki hafıza sorunu da artık çözdüm. Artık sizlerle daha uzun videolar çekebilirim. 20 dakika, 25 dakika, 30 dakika. 30 dakikayı fazla geçeceğimi düşünmüyorum ama yine 20-25 dakika çekerim yani. 30 dakikaya geçerse çünkü videom fazla uzun olur. Hem sizler izlerken sıkılırsınız. Hem telefonun hafızası yetmeyebilir. Belli olmaz yani. Şu anda yani söyleyenler bana 25 dakikalık video çekebilirsin dediler. 25 dakikalık bir deneyelim sizlerle birlikte. Nasıl olacak, iyi olacak mı videolarımı sizler izleyecek misiniz, izlemeyecek misiniz? Ona göre sizlerle birlikte çekmeye devam ederim videolarıma. Şöyle güzelce ben soğanlarımı doğradım sizlerle birlikte. Şimdi güzelce bunu kavuracağım soğanlarımızı. Sonra üzerine salçasını ilave edeceğim. Sonra patlıcanlarını ilave edeceğim. Öyle kavuracağım yani. Şöyle ben soğanlarımı biraz kalın doğradım. Sizler de isteğinize göre kalın doğrayabilirsiniz, ince doğrayabilirsiniz. Sizlere kalmış yani.
Şöyle güzelce soğanlarımızı kavuralım. Ocağımın altında şu anda sizlerle full açtım. Bu yemeğimizde neler kullanacağım sizlere ilk başta onları bir sayayım. Soğan, salça, sonra sizlere şöyle göstereyim yakından, sizler de görün değerli izleyicilerim. Şöyle patlıcan közlemesi, bir su bardağı su, tuz, 2 adet sarımsak, biraz da pul biber kullanacağım. Sizlere de ilk başta böyle bir saymak istedim malzemelerimi. Şöyle soğanlarım birazcık kavrulsun. Soğanlarım pembeleşmeye başladıktan sonra sizlerle içerisine salçasını ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı da salçam var. Domates, biber salçası kesinlikle fark etmez. Sizlerin isteğinize kalmış ama tabii ki domates salçası daha güzel oluyor. İçerisine biraz da biber salçası koyarsanız tadından yenmez, gerçekten o kadar güzel oluyor sevgili izleyicilerim. Böyle aslında kameranın karşısında video çekmek güzel de mesela böyle çekince mesela telefonum benim bozuk biraz değerli izleyicilerim. Sizlere de söyleyeyim, telefonla çekim yapıyorum ben sizler için. Kaliteli olması için videolarımda tripod kullanıyorum. Işıklı tripod. Bazı kere ring light da diyor. İşte ondan yani. Şu anda sizler için ışığını açtım. Videomu nasıl çekiyor bilmiyorum. Çünkü arka kamerayla çekiyorum. Zaten YouTube çekenler ön kamerayla çekerse kalitesi düşük oluyor. Sizler için şu anda arka kamerayla çekiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi soğanlarımı da güzelce kavurdum. Şimdi içerisine sizler salçasını ilave ediyorum. Şöyle güzelce kavuralım. Böyle aslında video çekerken birazcık heyecanlandım. Ama zamanla heyecanımı kaybedeceğim tabii ki de, heyecanlanmayacağım ilerleyen zamanlarda. Oğuzhan 200'den fazla video çekmişsin hala heyecanlanıyor musun diyen izleyicilerim de olabilir. Onlar da haklılar tabii ki. Ama çoğunlukla videolarda ekranların karşısında olmadığım için birazcık heyecanlanıyorum. Bu videomda bir kusurum, bir hatam olursa lütfen affedin. Hiçbir zaman yanlış olmadan doğru olmaz demişler büyüklerimiz, atalarımız. Öyle yani, hiçbir şey yanlış olmadan olmaz. Şöyle güzelce salçamızı da kavurdum. Şimdi sizlerle birlikte içerisine patlıcan közlememizi ilave edeceğim. Şöyle poşette olduğu için buzdolabı poşeti bir kenarını yırtacağım. Çünkü ben bunun içerisini açamam. Şöyle güzelce içerisine ilave edelim. Şöyle poşetimizi yırttım görmüş olduğunuz gibi. Patlıcanlarımızı da kendimiz köyde doğramıştık güzelce. Bu patlıcanları köyde ben üktüm değerli takipçilerim. 81 ilimize de buradan selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Almanya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye, Kanada'ya tanıdığım, tanımadığım tüm izleyicilerime selamlar olsun Denizli'den. Ben sizlere Denizli'den selam yolluyorum. Yeni katılan abonelerim var, yeni katılan izleyicilerim var. Onlara buradan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İyi ki de geldiniz, beni çok mutlu ettiniz. Çok çok sağ olun, var olun. Allah'ım hepinizden razı olsun. Bir kere değil, bin kere değerli izleyicilerim, değerli abilerim, değerli ablalarım, değerli arkadaşlarım. Şöyle güzelce bunu da kavurayım.
Ocağımız altını şu anda birazcık kısıyorum. Birazcık şöyle güzelce patlıcanlarımızla birlikte kavuracağım. Şöyle güzelce sizler de görün kameramda, inşallah sizler de görüyorsunuzdur. Şöyle şu şekilde güzelce kavuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi tamamen alt üst ederek güzelce kavurdum. Şimdi sizler de iki adet içerisine sarımsağını ilave edeceğim. Sarımsakları ben doğrayacağım. Normalde rendelerdim. Ama bugün farklılık olsun diye sizlerle birlikte rendeliyorum. Rendelemiyorum, doğruyorum yani. Bazen böyle kafamda karışıklıklar oluyor. Konuşamıyorum. O da bir değişik oluyor yani. Okulda da bazen öyle oluyor. Evde de oluyor. Sizlerde de oluyordur belki. Tam mesela bir şey söyleyecekken aklınıza başka bir şey geliyor, onu söylüyorsunuz. Çoğunlukla benim öyle oluyor yani. Mesela patlıcan kızartması diyeceğime patates kızartması diyorum. Bazen videolarımda da oluyor bazen oralar. Oraları kırpıyorum hatta sizler için. Bu videomda kırpmayacağım. Sizlerin de duymanız için. Şöyle güzelce doğrayalım. Şöyle. Tamamdır değerli izleyicilerim, şu şekilde doğradım. Şimdi birazcık şöyle kavuracağım. İçerisine pul biberini ilave edelim. Şöyle bir çay kaşığı pul biber ilave ettim içerisine, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi sizlerle içerisine suyunu ilave edeceğim. Soğuk sıcak su fark etmez. Şöyle bir su bardağı su ilave ettim içerisine. Şöyle birazcık karıştıralım. Şöyle şuraları da açayım. Ocağımızın altı şu anda kısık. Kısık ateşi koydum yani. Çok fazla yüksek ateşte olursa çünkü içerisindeki suyunu da kaybeder, yanabilir. Sizler de böyle benim verdiğim tavsiyelere göre yaparsanız, tam benim yapmış olduğum gibi yaparsanız. Biz bugün değerli izleyicilerim okulumuzda erişte yaptık. Yani bize verilen erişteydi. Bazı arkadaşlarımız mantı yaptı, test mantısı falan yaptılar. Biz de ıspanaklı ve havuçlu erişte yaptık. Sizler de onun bu videomu söylemek istedim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ocağımızın altı şu anda açık. Kısık ateşte şöyle kapağını kapatıyorum. Ben buraları toplayayım güzelce. Ben buraları topladıktan sonra sizlerle birlikte görüşmek üzere inşallah. Ve bu videomda sizlere teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin sayesinde 3750 abone de olduk. Bir hafta önce 3650 aboneydik. Şimdi sizler 100 abone ilerledik. Yani haftadan haftaya 100, 200 öyle ilerliyor. Çok teşekkür ederim hepinize de güzel yorumlarınız için de. Hiçbirinizden gerçekten hiçbir kötü yorum almadım. Hepinizin yorumları çok güzel. Hepinize de güzel gönlünüz için çok teşekkür ederim. Gönlü güzel dostlarım, abilerim ve ablalarım. Tripodumu merak edenler hatta şuradaki şu cama bakabilir. O camda görünüyor. Nasıl bir tripod oldu zaten yuvarlak halkası var. Etraftaki full ışıkları kapattığım için tam belli oluyor. Hatta bazı hangi videomu gösterdiğimde hatırlamıyorum. 16 Kasım'da yüklediğim videomda var hatta. Doğum günümde o zaman benim. O yüzden hatırlıyorum değerli izleyicilerim. 16 Kasım'da yüklemiş olduğum videoya bakabilirsiniz. O videomda da sizlere tripodumu gösterdim. Hatta bu tripodumu sizlerden doğum günü hediyesi olarak aldım.
YouTube kazançlarım sayesinde aldım bunu, sizlerin sayesinde yani değerli izleyicilerim. Videolarımı çoğunlukla tek başıma çekiyorum. Ailemden çoğunlukla kimse çıkmıyor. Bazen dedem çıkıyor. Halam da bir kere bir kere ne çıkmıştı. Ablam da bir kere çıktı galiba. Tam hatırlamıyorum onu da. Bir seyir tepesine gittiğimizde çıkmıştı. Başka ne zaman çıktı şu an tam hatırlamıyorum. O yüzden her gün sizlere aynı konuşma olmasın diye sizlerden de fikirlerinizi bekliyorum. Mesela her gün ne hakkında konuşmamı isterseniz onun hakkında konuşayım. Yorumlarda onu yazabilirsiniz. Efo dayıma, Leyla ablama, Konya'ya, Aksaray'a, Kayseri'ye, Manisa'ya, Malatya'ya, Muş'a, Mardin'e, Kars'a, Almanya'ya, Antalya'ya tanıdığım, tanımadığım tüm izleyicilerime tekrardan buradan selamlar olsun. Kayseri'den izleyen bir ablam da, neydi ablamın adını hatırlayamadım. Rabia ablaydı galiba, ona selam yollamamı istemiş. Onu tekrardan bir selam yollayayım buradan. Diğer selam yollamamı isteyen izleyicilerim yorumlarda yazabilirler. Bana selam yollar mısın Oğuzhan diye. Onlara da selam yollarım tabii ki videolarımda. Tüm kanallara destek olalım. Hepimiz birlikte büyüyelim. Benim mesela günlük, mesela değerli takipçilerim çoğunlukla günlük 1000 izlenme bile olmuyor. Birbirimize destek olursak tabii ki de daha çok büyüyeceğimize inanıyorum. İnşallah bir gün hepimiz 10.000, 20.000, 30.000 bizler de izleneceğiz. Sizler sayesinde, siz değerli izleyicilerim sayesinde ve diğer kanal sahiplerine de söylüyorum bunu. Birbirimize destek olalım. Birbirimizin videolarını sonuna kadar full izleyelim. Videolarımızı beğenelim. Ben sadece kendim için uğraşmıyorum. Sizler için de uğraşıyorum. Kendi videolarımı full izlenmesini istiyorsam sizlerin videolarını da full izliyorum gerçekten. Ben zaten bir tek kendimin kanalımın büyümesini istemiyorum. Sizlerin de kanalının büyümesini istiyorum. Hepimizin ihtiyacı var. Hepimizin ihtiyaçları olduğu için açtık YouTube'u. İhtiyaçlarımız olmasa zaten niye kanal açalım? Bunda bir mantığı var yani. Belki mutfağına kullanacak YouTube açan bir kişi bu parayı. Belki mesela okul ihtiyaçları için, belki çocuğun ihtiyaçları için, belki evine destek olmak istiyor. Onun için yani herkesin nedenleri farklı. Sizlerle birlikte şimdi yemeğimizin içerisine tuzunu da ilave edelim. Az önce tuzunu ilave etmemiştim. Tuzunu ben çoğunlukla zaten ilk öncelerde ilave etmem. Yemeğimiz birazcık pişmeye başladıktan sonra ilave ederim. Şöyle bir çay kaşığı tuz ilave ettim yemeğimizin içerisine. Şöyle şu anda hiç karıştırmayacağım. İçerisinde buharıyla zaten kendiliğinden eriyecektir. Bir iki dakika sonra da kendiliğinden karışacağı için sonra da ben onu kendim karıştıracağım. Şu anda saat 17.52. Yemeğimiz 8 dakika içerisinde falan pişti. 18.00'da sizlere en son çekimini de o zaman yapsam. Videomu sonra sizlere göndersem, YouTube'a yani yüklesem. Videonun başlığını atsam, etiketleri yapsam. Zaten bir tek bu değerli izleyicim YouTube çekmek sorun değil de videonun ayarlarını yapmak zor yani. Yoksa video çekmek gerçekten hiç zor bir şey değil.
Şöyle görmüş olduğunuz bir yemeğimiz de pişti artık. Sizlere şöyle bir yakından göstereyim görünüşünü. Zaten şöyle pişmeye başlayınca dibinde şöyle yapışmalar oluyor. Sizler de görüyorsunuzdur. Şöyle azıcık suyu kalmış, birazcık sulu bırakacağım. Şöyle oldu görmüş olduğunuz gibi görünümü. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda, vloglarda, paylaşımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.